Herkese selamlar. Bugünkü dersimizde sizlerle birlikte benim çok böyle 2 sene mi 3 sene mi önce çektiğim bir tane video vardı. Duydum ki unutmuşsunuz NAD, NADP ile falan diye böyle. Bugün bunun üzerine konuşacağız. NAD, NADP, FADH2 üzerine konuşuyor olmuş olacağız. Nerede indirgeniyor, nerede yükseltgeniyor? Tamamını detaylı bir şekilde ele almış olacağız ama Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabından değil de boş sayfa üzerinden ele almış olacağız. Normalde çekmeyecektim ama o kadar fazla yorum geldi ki artık bir kere daha çekelim, bir kere daha anlatalım dedim arkadaşlar. Videoya başlamadan öncesinde bir beğen tuşuna basmanızı ve kanalımıza abone olmanızı önemli rica edeceğim. Hadi başlayalım bakalım. Şimdi boş sayfa üzerinden anlatacağımı söyledim. İlk başlangıçta ne üzerine konuşalım? NAD üzerine konuşalım, tamam mı? NAD'a baktığımız zaman nikotinamid, adenin, dinükleotit, tamam mı? Koenzim, yani vitamin türevi bir adam bu. Tamam mı? Bu arkadaşımız, bakın dikkat edin. Bu arkadaşımız yükseltgeniyorsa eğer ki NAD artı konumuna geçiyor, tamam mı? Bu arkadaşımız indirgeniyorsa eğer ki, yani adamı indirgeyeceksen eğer ki ya NADH konumuna geçiyor ya da NADH2 konumuna geçiyor. Fark etmiyor, tamam. Yani NAD'ın yanına bir tane hidrojen gelmesi yeterli olacaktır, tamam. Bunu cepte kalsın bir. Şimdi ilk başlangıçta sonuç itibariyle bu hücresel solunum, yani hücresel solunum değil de metabolik solunum reaksiyonlarında ne yapacaktır? İndirgenme olayı görülecektir. Peki bu nerelerde indirgeniyor, tamam mı? Nerelerde indirgeniyor? Kırmızıda yazdıklarım indirgeniyor oldukları. Glikolizde, glikoliz reaksiyonlarında tamamen indirgenecektir. Şimdi glikoliz nerede görülüyor abi? Oksijenli solunumda var. Oksijensiz solunumda var. Bir de fermentasyonda var. Başka nerede indirgeniyor peki? Pürüvat biliyorsun ki 3 karbonluydu. Asetil CoA'ya geçtiğinde 2 karbona düşüyordu. Karbondioksit çıkışı gerçekleşiyordu. Ve bir de NAD ne yapacaktı yine? İndirgenmiş olacaktı. O zaman şunu diyebilir miyiz? Pürüvatın oksidasyonu. Yani pürüvatın asetil CoA'ya dönüşümü. Tamam mı? Asetil CoA'ya dönüşümü. Tamam. Başka nerede indirgenecek peki? Krebs kısmında indirgenecek. Krebs. Krebs'te indirgeniyorsa eğer ki Krebs kimde yoktu? Fermentasyonda yoktu. Peki bu arkadaşımız nerede yükseltgenecek? Yani yükseltgenme kısımları neresi bu arkadaşımız? Yani NAD artı konumuna geçmesi nerede olacaktır? Şimdi adam fermentasyon üzerine konuşuyorsa eğer ki, yani glikolizden sonrasında ne olacaktır? Ya etil alkol fermentasyonu olacaktır ya da laktik asit fermentasyonu olacaktır. O zaman ister etil alkol fermentasyonu ister laktik asit fermentasyonu olsun, pürüvattan sonraki aşamada ne yapacaktır? Yükseltgenecektir. O zaman şunu yazabilir miyim? Etil alkol fermentasyonunda ve laktik asit fermentasyonunda ne yapacak? Yükseltgenecek. Ama parantez açıyorum. Pürüvattan sonraki aşama. Yani glikolizden sonraki aşama. Pürüvattan sonraki yazdım. Tamam mı?
Unutmuyorsun, önemli. Peki NAD başka nerede yükseltgenecek? Şimdi bak, olayın mantığı şu. Biz NAD'a hidrojen yükleyelim. Daha sonrasında buradaki hidrojenlerden oksijenli solunumda ve oksijensiz solunumda ne elde edelim arkadaşlar? ATP elde edelim, değil mi? O zaman ben bu NAD'ı ETS'ye götürdüğüm zaman bu NAD'ın hidrojenleri bırakmasını sağlar mıyım? Sağlarım. O zaman hidrojenleri bırakan NAD ne yapacaktır? Yükseltgenecektir. O zaman ETS kısmında, yani oksijenli solunum ve oksijensiz solunumdaki ETS kısmında NAD ne yapacaktır? Yükseltgenecektir. Şuna dikkat etmekte fayda var. Bu benim başıma çok fazla geliyor. Siz yazıyorsunuz çünkü çok fazla. Arkadaşlar, adam size NAD indirgeniyor diyebilir. NADH indirgeniyor diyebilir. Tamam mı? Buna takılmayın arkadaşlar. Yani adam size NAD da verebilir, NADH da verebilir. Tamam mı? Adam sana indirgeniyor, indirgeniyor lafını kullanıyorsa o zaman diyeceksin ki NAD hidrojen almış. Adam sana yükseltgeniyor lafını kullanıyorsa NADH da demiş olsun, NAD da demiş olsun fark etmez. Bu adamın NAD artı konumuna geçtiğini düşüneceksin, tamam mı? Orada NAD mı demiş, NADH mı demiş önemli değil arkadaşlar. Çünkü bazen koenzimin kendisini kullanıyor. Mesela koenzimin kendisi NADH değildir. Koenzimin kendisi NAD'tır abi. Nikotinamid adenin dinükleotittir, tamam mı? Bu kadar yani, NAD'tır sadece. Özü budur. Adam NAD koenzimi indirgenir diyorsa eğer ki NADH'a dönüşmüştür diyeceksin. Adam NAD koenzimi yükseltgeniyordur derse eğer ki NAD artı konumuna geçmiş diyeceksin. Sen ne yapıyorsun abi? NADH. O zaman diyorsun ki bu zaten indirgenmiştir. Nasıl şey yapacak? Tekrar indirgenecek. Ona takılmıyoruz abi. Yükseltgeniyor mu, indirgeniyor mu? Sorunun içerisinde geçen kısma bakıyoruz, tamam mı? Siliyorum bunu şimdi. Bir de bunun amcaoğlu var değil mi? Amcaoğlu kim? FAD. Hemen onu da yazalım. Şuraya FAD diyelim. FAD'ı göreceğin tek yer Krebs. FAD'ı göreceğin tek yer Krebs. Ve Krebs'te, yani tek yerden kastım görebileceğin ilk başlangıç noktası Krebs'tir. O zaman bu arkadaşımız nerede indirgenecektir arkadaşlar? Krebs'te. Bak kırmızıda yazıyorum. Tamam, Krebs'te ne yapacaktı? İndirgenecektir. FAD hangi konumuna geçecek peki? FAD H2 konumuna geçecek. FADH demiş olsa bile fark etmez. Hidrojen alıyorsa eğer ki indirgenecek, tamam mı? Hidrojen varsa indirgenecek. Tamam. Sildim bunu. Peki NAD'ın kaderinde olduğu gibi ne olacaktır arkadaşlar? Bu adam da hidrojenini bırakacaktır. Nerede bırakacaktır? ETS kısmında. Bu yüzden ETS kısmında ne yapacaktır bu? Maviyle yazıyorum bak. Yükseltgenecektir. Tamam mı? Bu kadar. Olay bu. Olay bu. Sadece bu yani. O zaman bir de şunu düşünelim. Şunu da söylemekte fayda var. Ben FAD'ı nerede hiçbir zaman göremem? Fermentasyonda göremem. Fermentasyonda yok. Niye yok? Fermentasyonda çünkü ne yok arkadaşlar? Krebs yok. Bundan dolayı göremeyeceğim. ETS yok. Bundan dolayı göremeyeceğim. Tamam mı? Unutmuyorsun. Gel abi.
Nikotinamid, adenin, dinükleotit, fosfat. Bakın yutturmaya çalışır. Yutturmaya çalışır. Tamam mı? NADP diyorsam ben hücresel solunum reaksiyonlarında değilim. Yani metabolik olayların reaksiyonunda değilim demektir. Ben neredeyim demektir? Fotosentezdeyim demektir. Kimse size kemosentezin ETS basamağını sormaz. Bu yüzden fotosentezdeyim demektir. Tamam mı? NADP denilen vatandaş hidrojenleri ışığa bağımlı reaksiyonlarda çok fazla sever. Bu yüzden kendi üzerine çeker. Dolayısıyla bu adam ışığa bağımlı evrede ne yapacaktır? İndirgenecektir. İndirgenir. Tamam mı? Işığa bağımlı evrede indirgendiği zaman ne olacak peki bu? NADPH olacak veya NADPH2 olacak. H mı H2 mi önemli değil. H alması yeterli. Peki. Bunu sildim. Peki nerede yükseltgenecek bu? Şu arkadaşımız. Doğru söylüyorsun. Calvin'de. Calvin döngüsünde. Ne yapar bu? Yükseltgenir. Yükseltgenirse NAD hangi konumuna geçecektir? NADP artı konumuna geçecektir. Tamam mı? Yani hidrojenini kaybedecektir. Tekrar söylüyorum. Size NADP H mi vermiş, NADP mi vermiş önemli değil. Yükseltgenir diyorsa NADP artı konumuna geçecek diyeceksin. İndirgenir diyorsa NADP H veya NADPH2 konumuna geçecek diyebilirsin. Tamam mı? Olay bu. Bu kadar arkadaşlar. Başka bir şey yok yani. Bu kadar abarttığınız şey bu yani. Başka bir şey yok. Yani adamın size maksimum sorabileceği bu. Bir de şuna takılıyorsunuz. Kaç tane NAD indirgeniyor? Kaç tane NADP? Önemli değil. Sayı sormayacak sana. Sayıyla işin yok senin. Veyahut da NADP'ye kaç tane ATP karşılık geliyor? Onu sormuyor sana, tamam mı? Onu sormuyor arkadaşlar. Onu ÖABT'ye soruyor. O ayrı konu, tamam mı? Sizle alakası yok bu muhabbetin, tamam mı? Olay buydu. Umarım anlatabilmişimdir değerli dostlar. Umarım oturmuştur bu kısım. NADP görüyorsan fotosentezdesin. NAD görüyorsan eğer ki metabolik solunum, yani işte oksijenli solunum, oksijensiz solunum veyahut da fermentasyondasın. Tabii hücresel solunuma girmiyor fermentasyon. Bu yüzden metabolik solunum diyorum bilginize. Evet, bu dersimizde bunu konuşmuş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız, kendinize iyi bakınız efendim.